Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Telekom'u inceleyeceğiz. Türk Telekom'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında yirmi üç yirmi dört bölgesinden yukarı yönlü beş dalgalı bir çıkış gerçekleştirerek elli yedi doksan beş seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Burada yani bu yükselişte yatırımcısına yüzde yüz elliye yakın bir getiri sağlıyor. Devamında trend oluşmuyor ve bir alçalan yapıyla birlikte hisse kırk iki doksan seviyesine kadar geliyor. Zirveden yüzde yirmi beşe yakın bir düşüş, ardından da kırk iki ile kırk sekiz arasında fiyatların sıkıştığını görüyoruz. Şuradaki dirence dikkat edin. Burada direnç geçilemez her defasında da satışlarla geriliyor. Ancak en son oluşan satışlarla hisse şurada gördüğünüz desteğin üstünde kalarak, yani kırk dört seviyesine tutunarak burada yukarı yönlü bir eğilimde trendini sürdürmeye çalışıyor. Genel görüntü negatif. Anlıkta yüzde üçün üstünde bir yükselişte kırk beş yetmiş kırk beş seksen seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Daha önceki fiyat hareketlerine benzer bir durum söz konusu. Bakın düzeltmeler olduktan sonra şurada görüyorsunuz. Düzeltmeler olduktan sonra aslında yükseliş hareketi devam etmiş. Zaten ana trendimizde yükseliş, mavi kanal içinde de bu yükseliş kanalını takip ediyor olacağız. Türk Telekom için kısada kırk sekiz seksen üstü pozitif, kırk iki doksan altını negatif olarak takip edebilirsiniz. Destek kırılırsa altı puanlık bir düşüş olacağından dolayı yukarı yönlü hareketlerde kırk sekiz geçirirse de düşüş kanalının bitmesiyle birlikte yükseliş hareketi de kaldığı yerden devam edecektir. O yüzden arkadaşlar kısası, kısaca al satçı her zamanki gibi trade eden arkadaşlar kırk bir seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul ederek kırk beş kırk dört seviyesine isterlerse işleme girebilir. kırk sekiz seksen direncinin geçilmesiyle birlikte beklemeleri daha iyi olacaktır. Şurada gördüğünüz direnç seviyesine, yani elli iki doksan elli üç seviyesini, devamında da elli yedi doksan beş seviyesini takip edip satış yapabilirler. Buradan dediğim gibi kademeli alımlar da yapabilirsiniz. Özellikle alt bantlar için bir kademe ayırırsanız iyi olur. kırk iki doksan kırılması durumunda düşüş sürecektir. Negatif bir fiyatlama görmemiz mümkün. Bir kademe buradan, bir kademe de alt bantlardan alabilirsiniz. Yine yukarı yönlü hareketlerde kırk sekiz seksen direnci önemli. Geçilirse bekleyin arkadaşlar. Buradan alıp orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar için söylüyorum. Direnç kırılırsa şurada gördüğünüz kırılım sonrası bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Bu yükseliş hareketinde bir sonraki hedefi elli yedi direnci olur. Yani burada gördüğünüz zirve, zirvenin aşılmasıyla birlikte orta vadede yetmiş beş seksen seviyesini hedef fiyatı olarak takip edebilirsiniz. Buranın üstü yok mu? Buranın üstü tabii ki de var. Öncelik ancak kırılım gelsin. Devamında direnç üstü fiyatlama olsun ve burada yapacağı çanakla birlikte yetmiş beş seksen bölgesine bir yükseliş kaydetsin. Devamında yine grafiği güncelleriz arkadaşlar.
Türk Telekom aslında bu şekilde düşüş kanalı kırılması bekleniyor. Kırılım oluşursa söylediğim buradaki direnç seviyesinin gerçekleşirse yükseliş hareketi kısa vadede elli yedi, orta ve uzun vadede yetmiş beş seksen bölgesine kadar sürecektir. kırk iki doksan altı negatif olduğundan dolayı kısacılar stop loss işleme gelebilir. Toplam yapacak arkadaşlar bir kademe buradan bir kademe de alt bantlar için ayırırsa iyi olur. Türk Telekom bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.